Gözde evli çiftimiz Umut Bey ve Alina Hanım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sizler?
Çok teşekkür ederiz. Güneşi Söndürmem Gerek filminin galasındayız. Neler söyleyeceksiniz?
Benim çok yakın arkadaşım oynuyor Burak. Vallahi onu görmeye geldik. Merakla bekliyoruz. Güzel tatlı bir işe benziyor.
Evet.
Siz neler söyleyeceksiniz bir yönetmen gözüyle?
Gürberk, Gürberk Polat benim ilk filmimin başrolü. Onun için geldik bize. Orkun'u tanımlar. Öyle durumlar bu.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Heyecanla bekliyoruz.
Neler yapıyorsunuz peki? Çok fazla göremiyoruz sizi artık. Evlendikten sonra Umut Bey'i hiç göremiyoruz Alina Hanım.
Aynen.
Abi şaka mısın Onur ya?
Ba- Yeni projeler var mı?
Neredeyiz?
Sizin yönetmenlikle alakalı bir şeyler yaptığınızı, yapacağınızı duyduk.
Ben şu an
Aa evet, yayın yönetmenliği hayırlı olsun.
der... <laughs> İşte ben Esquire'le uğraşıyorum yaklaşık bir aydır yirmi saat onunla uğraşıyorum. Herhalde bir Nisan'da baskıya girdikten sonra rahat bir tatil yaparız. Alina da okula gidiyor.
Ben okula gidiyorum. Aynen aynı bildiğiniz gibi. Bu yılı okula ayırdım.
Geçtiğimiz haftalarda da yine tatildeydiniz. Bu sefer rota neresi olur?
E, havaalanında yakalarsın onu.
<laughs> Bakın, peki nasıl gidiyor evlilik?
Sokta var, tek tek sokuyorsunuz zannedeceğim.
Onu soralım biraz. Neler yapıyorsunuz?
Çok güzel gidiyor vallahi. Evlilik güzel bir şey.
Neler değişti hayatınızda peki evlendikten sonra? Hani çok hızlı bir kararla gelişen şeyler, evlendiniz çok kısa zamanda. Çok da güzel görüyoruz sizi.
Bir şey değişmedi ya bence benim ama aynen gidiyoruz.
Aynen bir şey değişmedi ya. Çok güzel tatlı.
Bir değişiklik yok.
Harika. O zaman çok teşekkür ederiz size.
Birlikteyiz. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Fotoğrafçımız fotoğraf.